İlk M Y K bildiğiniz üzere bugün toplandı ve özellikle on bir Kasım Cumartesi günü çok merak ediliyordu. Çünkü parti meclisi biliyorsunuz toplantısı vardı. Orada M Y K'yı açıkladı Özgür Özel ve toplantının yeni M Y K üyeleri Çiçeği Burnu'nda Genel Başkan Özgür Özel'le birlikte bugün bir araya geldiler. Ve tabii dikkat çeken noktalar var. Sizlerin görüşünü sorarak başlayacağım. Yani bir gölge kabine hamlesi gördük C H P'de ve bu bildiğim kadarıyla birazdan siz de aktarırsınız. Dünyada örnekleri var ama Türkiye'de hani çok da eşine rastlanır bir örnek değil. Bir de fiili güçlü genel sekreterlikten bahsetti Özgür Özel. Tabii bir tüzük kurultayı olması gerekiyor. Genel sekreter Selin Sayek Böke'ye de belli ki fiilen güçlendirilmiş genel sekreter denilecek. Ondan sonra ve daha önce on dört üyeden oluşan M Y K'nın üye sayısının arttığını görüyoruz. yirmi dörde çıkarıldı. Yapılanmada değişikliğe gidildi. Mesela dikkat çeken bir diğer nokta yaş ortalamasının, ki Özgür Özel de bunu vurguladı, kırk altı olmasıydı. Eşit sayıda kadına ve erkeğe yer verildiğini söyledi. Şimdi tabii tüm bunlar enteresan detaylar. Bu gölge kabine çok konuşuldu bildiğiniz üzere. Gülgün Hanım, dilerseniz siz de başlayalım. İlk kez programımıza konuk oluyorsunuz. Bu arada hoş geldiniz. Sezin Hanım ve Pelin Hanım da sağ olsunlar, vakit buldukça konuk oluyorlar programımıza. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yani bu gölge kabine meselesi nasıl bir değişimi ifade ediyor? Biraz daha açabilir misiniz? Siz de başlayalım bu soruyla.
Tabii ki. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Siyaset bilimi literatüründe temsili demokrasilerle ilgili örneklerden birisi Westminster modeli dediğimiz modeldir.
Hı hı.
İngiltere, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda'da uygulanan bu örneklerde gölge kabine uygulaması vardır. Türkiye'de de ilk defa yanılmıyorsam daha önceki hükümet şey muhalefette hükümeti denetleyecek ve gözetleyecek böylesi bir gölge kabine bu isimle ve bu şekilde ilk defa oluşturuluyor.
Hı hı.
Bir kere en önemli yanı muhalefetin iktidara hazır olduğu mesajını seçmene vermesi. Bu açıdan çok önemli. Çünkü muhalefet kendi içinde e, ileride iktidarı e, alması halinde muhtemel kabinesini de e, halkla paylaşmış, seçmenle paylaşmış oluyor. Ve e, bu gölge kabine aracılığıyla da siyasal iktidarın e, bütün e, uygulamalarını e, gözetleme ve denetleme e, işlevinin yanı sıra da alternatif bir iktidar imajının da yaratmak istiyor bu gölge kabineyle.
Hı hı.
Buna literatürde aynı zamanda waiting government adı da verilmekte. Yani bekleyen hükümet, beklemedeki hükümet anlamında. E, çünkü seçimlerle iktidarın el değiştirmesi halinde, e, muhalefetin iktidara gelmesi halinde e, biz bütün e, birimlerimizle seçilmiş milletvekilleri bunların e, hepsi de e, ya da M Y K içinde yer alan üst düzeydeki yönetim grubu biz yönetmeye hazırız e, imajı veriyor.
Hı hı.
Tabii burada iktidarın icraatlerini çok iyi izlemeleri, alternatif politikalar üretmeleri ve seçmene bunu aktarabilmeleri durumunda bunun önümüzdeki dönemde e, C H P'yi olumlu e, yönde etkileyeceğini de e, söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Burada iktidarın e, izleyeceği politikaların e, hem muhalefet tarafından izlendiği hem de onun uygulamalarına alternatif politikaların e, oluşturulduğu, üretildiği e, düşüncesiyle e, aslında varsayımsal olarak iktidarın da e, adımlarını atarken e, daha düşünceli bir şekilde atması, e, daha dikkatli olmasını da e, sağlayabilir. Bir başka önemli etkisi gölge kabinenin, biliyorsunuz Türkiye'de şu andaki mevcut sistemin ismi ne parlamenter sistem ne başkanlık sistemi. Türkiye tipi Cumhurbaşkanlığı sistemi dediğimiz eşi benzeri pek görülmeyen bir sistem. Şimdi bu sistemde, bizdeki mevcut sistemde bakanlar sadece Cumhurbaşkanına karşı hesap veriyorlar.
Hı hı.
Yani ne parlamentoya ne de başka bir kuruma hesap vermeleri söz konusu değil.
Hı hı.
Eğer beğenmiyorsa Cumhurbaşkanı son kertede bakanları değiştirir. İşte bu gölge kabine aynı zamanda bu bakanların sadece Cumhurbaşkanına karşı sorumlu olan mevcut bakanların izlenmesi, denetlenmesi yoluyla ne yapabiliyor? Onları hesap vermeye doğru da itebiliyor. İnformel olarak e, kamuoyu nezdinde, kamu nezdinde e, iktidarın muhalefet tarafından denetlendiği, sorgulandığı ve son kertede de onları açıklama yapmak durumunda da bırakan bir e, tarz ortaya çıkabiliyor. Bu açıdan çok önemli Türkiye'de e, C H P'nin böyle bir gölge kabine oluşturmuş olması.
Hı hı.